Şimdi yıl sonunda bildiğiniz üzere asgari ücrete bir zam gelecek. Hani bu ücret sizce ne kadar olmalı ki bir insan rahat bir şekilde geçinebilsin? Ne düşünüyorsunuz?
Asgari ücret bir kere şu an geçinilmesi çok zor bir rakamda. Ne kadar arttırırlarsa arttırsınlar yetmeyeceğini düşünüyorum. Yani zaten Türkiye'de genelde ev kiraları da çok yüksek fiyatta. Ne kadar olabilir? Yani rahat yaşayabilmesi için bir 4 kişilik ailenin diyelim 40 bin lira olması lazım. Yani o da işte 15-20 bin lira ev verecek, faturalar şu bu derken mutfak masrafı, çocukların okul masrafı, servisler çok para. Yani ekonomi çok zorlanıyoruz biz ekonomide. Yani benim evim var ama çok düşünüyorum asgari ücretleri. Antalya'da bile çok burayı bırakıp gidenler oldu. Ağlıya ağlıya gidiyoruz dediler. Çok zor bir durumda. İnsanlar çok zor durumda.
Diyorsun. Sence ne kadar olmalı ki bir aile geçinebilsin?
En az şu anda yani şu geçim kaynağını düzeltmesi için hükümetin kesinlikle acilen toplanıp 50-55 bin lira civarında en az diyorum. Olamayacağını biliyorum. Olmayacağını biliyorum. Diyor ki bak diyor işte diyor insanların diyor elinde diyor poşetleri var diyor. Alışveriş yapabiliyorlar. Telefonları var diyor. Baksana diyor ayakkabıları var diyor. Baksana kıyafetleri var. Yani nerede olduğum önemli değil. Kamu personeliyim. Aldığım maaş bana yetiyor. Aileme, anneme herhangi bir şeyde yardımcı olabiliyorum. Evime yardımcı olabiliyorum. Ama kesinlikle yani diğer aileler, çoluğu çocuğu olan insanlar, işte yaşlılar, biz memnun değiliz diyorum yani. Hani ben memnun değilim demiyorum. Ben tek başıma ailemle birlikte yaşıyorum.
Gelecek bildiğiniz üzere hani bu ne kadar olmalı sizce yeterli olması için?
21. 21.
Yeter mi 20 bin lira?
Yeter yeter, 21 yeter. Ama öderler mi ödemezler? Şu esnaf verebilir mi acaba 21'i şeyine, çalışan işçiye? O da düşünmek lazım. Verir mi vermez mi? Bunu bilemiyoruz. Ona da sormak lazım. İşverene sormak lazım. Ben şimdi 21 dedim ama o kabul eder mi etmez mi? Bu var.
Valla ne kadar olmalı? 15 binden aşağı olmamalı. Yani şu anlık asgari ücretle biz kendimizi geçindiremiyoruz. Vatandaşın hali zaten belli. Yani ben bile kendimi geçindiremiyorum. Evli bir ailenin kendini geçindirmesi yani çok düşük bir oran. Onun için asgari ücretin 15 binden aşağı olmaması lazım.
En az 20 lira.
20 bin.
Peki bir işveren bu 20 bini karşılayabilir mi? O konuda ne düşünüyorsunuz?
İşvereninde zaten para var yani. Hani işçinin hakkını yemesinler. Haklarını versinler, arın terini. İşverende para var. Para olmazsa iş yeri yürümez yani. Yürür mü? Yürümez yani. Para var, para yürüyor. İşçinin hakkını versinler. 20'den aşağı olması lazım iyiler.
İnan var ya, bir insanı değil, 4 kişilik bir aileyi 25 milyardan aşağı eğer ki şayet evi de kiraysa mümkün değil. Yani geçinebilmesi. Geçinebilmesi mümkün değil yani. Benim bir oğlum da asgari ücretle çalışıyor ama 10 bin liralık evde oturuyor. Ne yiyip ne içecekler?
Peki sizce 25 bin liralık bir asgari ücreti bir işveren karşılayabilir mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani işverenle, yani onu şimdi ona da bir şey diyemeyeceğim. Çünkü işverenden yiyenlerin de işveren. Ama yani her iki taraf da haklı bence. Hem çalışan hem işveren. Ama sadece haksız olan ne biliyor musun? Pahalılık. Haksız olan sadece pahalılıktır.
Bir insanın asgari ücretle geçinebilmesi için.
Vallahi bu Türkiye'de geçinmek için bayağı bir olması lazım. Ateş pahası her şey. Siz nasıl geçiniyorsunuz? Şaşırıyorum. Ben yurt dışından geliyorum. Bayağı zorlanıyorum burada geçinmesine yine. Bir 30 olması lazım bence. Ama nafile olmaz sanmıyorum.
En az 25 bin olması lazım. Çünkü bir markete gidiyorum. Hiçbir şey almasam bile inan eti sütü yok, doğru düz bir şey yok. 200-300'den aşağı çıkmıyoruz. Emekli memurum ben de. Maalesef geçinmek için en az bir evde 2-3 kişinin çalışması gerek ya da bir kişinin alacağı maaş en az 25 bin lira olması gerek. Yani o 7500 lira alanları gerçekten kendim de emekliyim yani çok yüksek almıyorum. Yazık diyorum. Bu insanların böyle yok oluşunu seyredenlere yazıklar olsun diyorum. İnsanlarımız nasıl bir mağdur, bir gelip marketlerde hani diyorlar ya alışveriş çok yapılıyormuş, herkes refah içinde. Bana çıksın göstersin kim refah içinde.
4 kişilik bir aile yani 20 binin altında mümkün değil. Çünkü Antalya'da en düşük ev kirası 10 bin lira oldu. Yani 4 kişilik bir ailenin oturabileceği. 20 binin altında kurtaracak bir şey var mı yani şimdi? Şu su oturdum 15 lira aldılar benden. Restorandan çıktım bir yemek bir fasulye yedim. Suya 15 lira verdim. Gerisini siz hesap edin artık. Başka?
Peki 20 bin lirayı bir işveren verebilir mi sizce? Bunu karşılayabilir mi?
İşverenin ne zararı var?
İşte dükkan ücreti, faturalar, bunları düşündüğünüz zaman.
İşveren gelen bak bu su 2 lira. İşveren bunu 15 liraya satıyor. İşverenin ne zararı var yani? O zaten bütün... Şimdi şu adam burada zarar etse burada durur mu? Durmaz. Demek ki kar ediyor. İşveren de biraz çok kar etmeyi bırakıp Değil mi? Topluma yardımcı olsun, destek olsun. Yani hep bana rap bana olmaz. Birbirimizi böyle yaptık zaten. Biri ev kirasını arttırdı, öbürü araba parasını arttırdı, öbürü domatese. Biri diyor benim evim 10 trilyon oldu. Ama domatesden şikayet ediyor. Biri diyor arabam 500 aldım, 1,5 oldu. Salatalıktan şikayet ediyor. Yani bunu kendimiz yaptık. Bilmiyorum başka da ne diyek yani.
Bildiğiniz üzere yıl sonunda asgari ücrete zam gelecek. Sizce ne kadar olmalı ki bir aile geçinebilsin bu asgari ücretle?
Zam gelecek ama 15 falan olması lazım en az. Yani şu an zaten zam gelecek, yılbaşında her şey fiyatlar zamlanacak. Yani yaşam zor. Çünkü asgari ücret 15 bin olsa sade kiranın 10 bin lira olması insanların yaşamı bitik.
Peki bir işveren 15.000 liralık asgari ücreti karşılayabilir mi sizce? O konuda ne düşünüyorsunuz?
Devlet destek vermeli yani.
Yani bence bir ailenin en az 30 bin lira bence bir asgari ücret alması gerekiyor. Çünkü zaten Antalya gibi bir yerdeyiz. Sosyal hayat pahalılığı var. Burada turist sayısı yıl başında çok bayağı artıyor. Zaten ekonomi <laughs> malum ortada. Yani bir asgari ücretle geçinmek yani artık çok zor durumda.
Peki bir 30 bin lirayı bir işveren ödeyebilir mi sadece? Onun açısından hiç düşündün mü?
Ya işverenlere de destek olunması lazım ama aslında yani görüyoruz bu ekonomide hükümetin çok esnaflara, işverenlere destek olamıyorlar. Yani olmaları gerekiyor aslında. Çünkü işveren için de gerçekten işçi için de gerçekten çok zor durumda. İşçi hakları gerçekten bu konuda işçi haklarına da sahip çıkılması gerektiğini düşünüyorum.
Emekliyim. 2000 lira alırken eve et alıyordum. Şimdi 7500 lira alıyorum, tavuk alamıyorum. Bak abim işin açığı hiç yapmasın, hiç istemiyorum. Ama benim depeme zamı da geçirmesin. Bak 10 lira veriyor, 50 lira istiyor karşılığında. 10 liradan 50 lira çıkmaz. Verme abi, yapma da. Alışır gideriz. Gerçekten bak. Tecrübeyle konuşuyorum. Alışır gideriz. Yapma istemiyorum ama bana zamı da geçirme. Ben bu paraya alışır giderim. İşin gerçeği bu. Alışır gideriz. Gideriz yani. Ama dediğim gibi 10 lira veriyorsun, 50 lira istiyorsun. 10 liradan 50 lira çıkmaz kardeşim.